Arkadaşlar merhaba herkese. Bir sorumuz var. Hastane sorusu, ona bakalım. Yukarıdaki krokide eski yolun başlangıç noktası olan A noktasından 40 km doğuya ve 20 km kuzeyde inşa edilen hastaneye A ile B noktaları arası eski yolun bir kısmı tamir edilerek bir kısmı ise yeni asfalt atılarak yol yapılacaktır. Yeni asfalt yol maliyeti 40.000 TL, eski yolun tamir maliyeti 24.000 TL'dir. Mühendislerin hesabına göre yol maliyetinin en az olabilmesi için yeni yolun başladığı C noktasının B noktasına uzaklığı x kilometre olmalıdır. Buna göre x kaçtır? Şimdi arkadaşlar en az dediği için bu max min problem olduğunu anlamışsınızdır zaten. Türev problemi olduğunu anlamışsınızdır. Şimdi yeni yol maliyeti 40.000 TL, eski yol maliyeti 24.000 TL. Bunları yazalım arkadaşlar şimdilik. Şimdi yeni yol yapması için arkadaşlar şu uzunluğu bulabilmem gerekiyor hipotenüsten. Yani şöyle düşünürsek burası arkadaşlar 20 kilometre, burası x kilometre. Hipotenüsten arkadaşlar burası 20'nin karesi 400 artı x kare gelecektir. Yazalım bunu, kök içinde 400 artı x kare. Şimdi arkadaşlar eski yolun tamir edilebilmesi için arkadaşlar şu taraftan itibaren almam lazım. Değil mi? Çünkü yeni yol yapılacaktır buraya. Eski yolu şu taraftan itibaren alırsak arkadaşlar şuranın uzunluğu zaten x. Şuranın uzunluğu 40 eksi x olacaktır. Tamamı 40 olduğu için. Demek ki arkadaşlar eski yolun uzunluğu 40 eksi x kilometre olmalıdır. Şimdi arkadaşlar yeni yolun maliyeti 40.000 TL, eski yolun maliyeti 24.000 TL demiş bana. Bu durumda eski yola bakıyorum. 40 eksi x çarpı 24 artı karekök içinde 400 artı x kare çarpı 40. Bunların türevini alıp arkadaşlar sıfıra eşitlemem gerekiyor. Bu durumda arkadaşlar buranın türevini alırsak burası zaten eksi 24x gelecektir. 24'ü 40 ile çarpmama gerek yok. Türevini aldığımız zaman eksi 24 gelecektir arkadaşlar burası. Şimdi burası 40 kök 400 artı x kareydi arkadaşlar. 40 çarpı içinin türevi 2x bölü arkadaşlar 2 kök 400 artı x kare gelecektir. Bu da 0'a eşit olacaktır arkadaşlar. Şimdi sadeleştirme işlemi yaparsak ikiler sadeleşir buradan. Eksi 24'ü diğer tarafa atarsak 40 bölü karekök içinde 400 artı x kare eşittir artı 24 oldu burası. Buradan arkadaşlar 40 eşittir 24 kök 400 artı x kare gelecektir. 40'ı 4'e böldük 10, 24'ü 4'e böldük 6, 10'u 2'ye böldük 5, 6'yı 2'ye böldük 3. Yani 5 eşittir 3 kök 400 artı x kare. Her iki tarafın karesini alırsak arkadaşlar 25 eşittir 9 çarpı 400 artı x kare gelecektir. Arkadaşlar burada x vardı, bunu yazmamışız. Burası x olacaktır. Burası da karesini aldığımız için x kare olacaktır. Yani 25x kare eşittir 9 çarpı 400 artı 9x kare. 9x kareyi diğer tarafı eksi olarak atarsak 16x kare eşittir 9 çarpı 400 gelecektir arkadaşlar. 16'yı 4'e böldük 4. 400'ü 4'e böldük 100. 4'ü 4'e böldük 1. 4'ü 100'e böldük 25. Yani x kare eşittir 9 çarpı 25. Benim şimdi arkadaşlar x'i bulmam gerekiyor buradan. Her iki tarafı karekök içine alırsam kök içinde x kare eşittir kök içinde 9 çarpı 25. Kare ile karekök gider. Bu durumda arkadaşlar x eşittir 3 çarpı 5'ten 15 gelecektir arkadaşlar. Umarım çözümümüz açıklayıcı olmuştur sizler için. Videoyu yararlı ve faydalı bulduysanız yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese sevgiler, iyi günler.